Merhabalar, ben Büşra Zırh, yirmi üç yaşındayım, Niğdeliyim. Kırıkkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, fitness alanında uzmanlaşmış bir sporcuyum ancak geç, e, spor geçmişim sadece bununla sınırlı değil. Uzun yıllar e, voleybol lisanslı oyuncusuydum. Bunun dışında tekvando, basketbol, futsal branşlarında da lisans olarak kendimi e, farklı spor dallarında geliştirdim. Şu anda da oryantilik e, sporu ile bir yıldır aktif uğraşıyorum. Lise eğitimim el sanatları bölümünde tamamladım ve bu alanda yeteneklerimi geliştirdim. Ayrıca Kırıkkale e, Üniversitesi Genç Ofis Ofis'in düzenlediği çeşitli faaliyetlere katıldım. Sporla ilgili birçok organizasyon, etkinliklerde yer aldım. Spor hayatımın her alanında e, alanında sürekli olarak fa- e, farklı branşlarda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. iki bin yirmi üç yılında Niğde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün Anadolu'yuz Biz projesi kapsamında Antalya kampına katıldım. iki bin yirmi dört e, yılında ise ulusal staj kapsamında Niğde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün de staj yaparak spor yönetim ve organizasyonu sürecine dair değerli deneyimler edindim. Sürekli öğrenmeye ve gelişmeye açık biriyim. Edindiğim bilgi ve deneyimlerle sporun farklı alanlarında katkı sağlamayı hedefliyorum. Kazanmak istiyorum. İnşallah olur.